İstanbul'da ekipler denetime çıktı. Kurallara uymayanlara ve korsan servisçilere ceza yağdı. 95 araçsa trafikten men edildi. Haliyle akıllara servisler ne kadar güvenli sorusu geldi. Sorduk ama yanıtlar pek iç açıcı değil.
Servis aracının niteliği belli. İşte dur levhası olacak, otomatik kapısı olacak, emniyet kemerleri olacak, işte çıkış, acil çıkış kapıları olacak.
Bu kurallara uymayan servis sürücülerinin gözünün yaşına bakılmadı. Eğitim öğretimin ilk haftasında İstanbul'da servis denetimi vardı.
Öncelikle Emniyet Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Biz çünkü yoğun denetimlerin yapılmasını istiyoruz ki güvenli bir servis çalışması huzur içinde hem vatandaşlarımız hizmet alsın hem bizim de meslektaşlarımız çalışsın diye.
Türkiye'de eğitim öğretim yılı başladı. Bir haftalık denetimlerde okul servislerine deyim yerindeyse ceza yağdı. Yapılan denetimlerde kurallara uymayan sürücülere 1 milyon liranın üzerinde para cezası kesildi. İstanbul'da 95 servis trafikten men edildi. Hal böyle olunca öğrenci servislerinin güvenliği yeniden gündemde. Peki öğrencilerin güvenliği için servislerde hangi önlemler alınmalı? Nelere dikkat edilmeli?
Şimdi güvenli bir serviste öncelikle şoförün ve rehber personelin eğitimleri ve belgeleri ön plana çıkıyor. Sağlık raporları, sabıka kayıtları, ehliyet GBT'leri. Bizim şoförlerimiz takip edilebiliyor. Bizim rehber personellerimiz takip ediliyor. Biraz önce söylediğim evrakları sisteme girerek çalışabiliyorlar. Bunlar çok önemli.
Özellikle büyük şehirlerde her gün milyonlarca öğrenci okul taşıtlarında seyahat ediyor, kurallara uymayan korsan servisler denetimlerle trafikten men ediliyor. Ancak servis esnafı uyarıyor. Hesaplı diye korsan servislerde çocuklarınızın hayatını tehlikeye atmayın.
Son dönemlerde bir komşu servis, korsan servis, komşu servis. Bunun sağlık durumunu bilmiyoruz, psikoteknik durumunu bilmiyoruz, şoförlüğünü bilmiyoruz, sabıka kaydını bilmiyoruz ve çocuklarımızı emanet ediyoruz. Velilerimizin bununla mutlaka dikkat etmesi lazım.
Servislerdeki güvenlik önlemleri de tam olmalı. Emniyet kemeri, otomatik kapı ve ona bağlı dur levhası.
Evet, sensörümüz sıkışmaları ya da elde ayaklarımızın sıkışmasını önlemek için burada bir sensör var. Şu şekilde çalışıyor. Kapı kapandığı anda oldu ya, burada sıkıştığımız zaman kapı kendisini geri atıyor. 3 nokta emniyet kemeri olarak kemerimizi takıyoruz. Birincisi göbek hizasından kavruyor. Ötekisi göğüs hizasını kapsayacak şekilde öğrencimizi güvenlik şekilde evinden alıp okulda teslim ediyoruz.
Araç içi güvenlik kameraları da yine öğrenci servislerinde bulunmalı.
Kameralarımız şu şekilde: birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü olarak bir nevi üçüncü gözümüz, dördüncü gözümüz olarak da o kameraları kullanıyoruz biz.
Okul ve öğrenci deyince tabii ki en kıymetlilerimiz öğretmenlerimiz. Aday